3, 4, 5. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Örnek 6. Örnek 6 arkadaşlar. Şimdi bak 3, 4, 5. Bunu 5 ile çarparsan 15, 20, 25 mi? Az önce söyledik bak 25, 20, o zaman burası 15. Tamam mı? 3, 4, 5'i 3 ile çarp. 9, 12, 15 arkadaşlar. 3 ile çarp 9, 12, 15. O zaman burası 10, 6, 8, 10. Tamam mı? 6, 8, 10 arkadaşlar gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Örnek 7 arkadaşlar. <clears throat> Örnek 7'de ne yapacağız? Soruyu bir inceliyorsun. Bak artık soru çöze çöze aşina olacağız. 3, 4, 5 ne olacak? 9, 12, 15 değil mi? Yani burası 12. 9, 12, 15. Burası 12. Burası 12. İkinci özel üçgenimiz neydi? 5, 12, 13. 5, 12. Şurası da 13 o zaman. Burası ne oldu? 25 oldu. 15, 20, 15, 20, 25 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. X eşittir ne olacak? 20 olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim. Burada şimdi halledeyim. Arkadaşlar. Evet, bir soruyla devam edelim. Evet, üçüncü özel üçgenimiz arkadaşlar 7, 24, 25 sırasıyla söyleyen biz 8, 15, 17, 7, 24, 25, 8, 15, 17. Bunları ezbere bilmeniz lazım. Bunlar işimizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. 8, 15, 17. Bunun katları geçerli. 7, 24, 25. Tamam mı? 7, 24, 25. Bu akılda kalır herhalde. 7, 24. K, 2K, K kök 5 bu çok önemli. Mesela dik üçgen var. Mesela buraya 8 verdi. Buraya 16 verdi. Uzun uzun karelerini almanıza gerek yok. 2 katı değil mi? O zaman küçüğün kök 5 katı arkadaşlar. Mesela aynı şekilde burası 1, burası 3 ise 3 katı bu sefer küçüğün kök 10 katı. Atıyorum mesela işte burası 5, burası 15, 3 katı küçüğün kök 10 katı olacak. Tamam mı? Bunlar pratik şeyleri bilin. Zaman kazanın.
Evet. Mesela şuradan bakalım. 7, 24, 25 değil mi? 7, 24, 25 gördün. 8, 15, 17. Burası 25 olması lazım. 7, 24, 25. O zaman buraya ne kaldı? 8 kaldı. X eşittir 8 olması gerekiyor. Bu soruya bakalım. Şu AC'yi çizerseniz, bak AC'yi çiziyorum. AC'ye dikkat, çizdim. AC'yi çizdim abi. 7, 24, burası 25, burası 15 arkadaşlar. 15, 20, 25 gördüğünüz gibi. 15, 20, 25. O zaman bacısı 15 oldu. Devam ediyorum. 10. soru arkadaşlar. 10. soruya devam ediyoruz. Özel üçgen 8, 15, 17. Bak 4, 8, 2 katı küçüğün kök 5 katı diyeceksin. 4, kök 5. Görüyor musun? Hızlı hızlı çok rahatlıkla yapabileceğiniz sorular arkadaşlar. Hemen şunu çizeyim. Size göstereyim öncelikle. Şu arkadaşlar. Burası 3. Burası 3 kök 5. Aklına ne gelecek? 3, 6, 3 kök 5 olması gerekiyor değil mi? Çünkü 2 katıysa küçüğün kök 5 katı. O zaman burasının 6 olması lazım. Bacısının 6 olması lazım. 2 vermiş. Burası 4. 3, 4, 5 olması gerekiyor cevabımız. Evet. Devam ediyorum. Karma örneklerden birkaç tane yapalım. Mesela şunu yapalım. Şurada arkadaşlar düzgün olsun diye şöyle bir B'den bir dikme çizeyim. Şöyle bir dikme çizdim. Tamam mı? Şurası 2 arkadaşlar. O zaman buraya ne kaldı? 7 idi. Buraya 5 kaldı. Burası ne olacak? X. Buraya ben dikme çizdim. Evet. 2, 6, 7. Bir yerde kayma mı var acaba? 2, 6, 7 değil mi? Ha, bunun paralel olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Çok pardon ya. Şunun paralel olduğunu ben bilmiyorum. O yüzden böyle bir şey yapamam. Yapmayalım o zaman. Şimdi burası bak 6, 7 az önce benim size verdiğim pratik yöntem değil mi? 6, 7 bir fazlası 1 çarpı topla 13 kök içinde. Yani burası ne olacak? Kök 13 olacak. Tamam mı? Sonra burada Pisagor yapacaksın. 2'nin karesi 4, x'in karesi x kare kök içinde. O zaman x'in ne olması lazım? 3 olması gerekiyor. Tamam mı? Yani o dikliği indiremeyiz çünkü paralellik yok. Paralellik yoksa diklik olmaz. İkinci soru. İkinci soru arkadaşlar şöyle göstereyim öncelikle. Şu C'den şunu çizin. Şunu da şöyle çizelim. Şimdi burada paralellik var, tamam mı? Burada sıkıntı yok. 5'i buraya taşımış oldum.
Şu BD'yi de, BDA'yı ne vermiş? BDA'yı vermemiş. DC'yi 5 vermiş. 3 vermiş. Ha, vermiş. BD 15 arkadaşlar. Burası 15. O zaman burası da 15. Bak 8 oldu burası. Burası 15. O zaman şurası arkadaşlar 17 özel üçgen. Bak görüyor musun? Evet. Üçüncü soruyu da yapalım. Evet. Şimdi burada iki tane açıortay var. Buraya Mardin, Mardin. Buraya Niğde, Niğde derseniz arkadaşlar. Şuraya dik diyeceksin. Çünkü 2 Mardin, 2 Niğde 180. O zaman Mardin artı Niğde 90. Orası 90. 3, 4. O zaman Ece ne oldu? Ece 5 oldu. Tamam mı? Burası dik olduğu için 3, 4, 5. Ebesini 7 vermiş. Tamam mı? Ebesini 7 vermiş. Yani şurası 7'ymiş. Ebesi 7. Ece de 5'miş. O zaman buraya ne kalacak? 2 kalacak. 2000 sorusu arkadaşlar. 2000 yanında çıkmış. Hoş. Kibar bir soru. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. ABC'de bir dikdörtgen. Burayı kök 5 vermiş. Tamam. Birim karelere bölündüğüne göre Ece kaç birim kare? Şimdi birim karelere bölündüğüne göre. Şimdi burası 3, burası 4 arkadaşlar. Şurası ne olacak? 5 oldu değil mi? Bak şurası 3 birim. 1, 2, 3. Burası 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5. Burası kök 5. Burası 5. Pisagor. Buraya da x diyorum. Pisagor yaparsanız x'in karesi kök 5'in karesi 5. 5'in karesi 25. X kare eşittir 20. X eşittir 2 kök 5 diyoruz arkadaşlar. Buradaki testi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar.